Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Phalcon'da scaffold komutunun kullanımına bakacağız. Bu komut bizim için veri tabanımızdaki bir tablo ile ilgili controller'ı, model'ı ve view oluşturuyor. View içinde dört tane dosya oluşturuyor. Veri tabanına ekleme, silme, düzenleme gibi işlemler yapabilmemiz için. Bunu oluşturabilmek için öncelikle proje dizinimizde bir uç birim, bir terminal açmamız gerekiyor. Ben Visual Studio Code'un içindeki şu terminali kullanacağım burada. Şu an şu proje dizinimdeyim. Bundan önce burada veri tabanımda şehirler ve ilçeler adında iki tane daha tablo oluşturdum. Önceki ders üyeleri oluşturmuştuk. Bu ikisi için scaffold komutunu kullanacağız. Terminale geldim. Phalcon scaffold diyorum. Bunun ardından burada veri tabanındaki tabloların hangisini oluşturacaksak onun ismini giriyoruz. Önce şehirleri yapalım. Şehirler diyorum buraya ve Enter'a bastım. Bakın burada şehirler controller ve bize burada görünüm içerisinde bir de şehirler içinde dört tane dosya oluşturdu. Bunun haricinde bir tane de şuraya model içerisinde şehirleri oluşturdu. View içerisinde oluşturduğu dosyaların hepsi P H T M L dosyası. Bunu e, volt ile değiştirebiliyoruz. Birazdan ona da geçeceğiz. İlçeleri de volt ile yapacağız. Öncelikle bu scaffold ile oluşturduğumuz dosyalar ne işe yarıyor ona bir bakalım. Buraya geldim. Şuradan şehirler deyip Enter'a bastım. Burada bir arama sayfası geldi. Buradaki kısımlar İngilizce. Bunları düzeltebiliyoruz. Öncelikle burada ilk gelen sayfamız burası. Şuradaki index nokta P H T M L sayfası. Şu terminali kapatayım. Bütün bu komutlar kendisi oluşturdu. Bir form oluşturdu bizim için buraya. Burada I D, ad ve nüfus var. Bunlar bizim veri tabanımızda şehirler tablomuzdaki sütunlarımızın isimleri. Bunlara göre oluşturdu. I D, ad ya da nüfusa göre bir arama yaptırabiliyoruz burada. Bunun haricinde buraya bir tane create şehirler diye bir link bağlantı ekledi. Buna bastığımızda bakın şurada göreceğiz. New kısmına geçtik. Burada yeni ad ve nüfusunu belirleyerek bir şehir oluşturabiliyoruz. Şu an şehirler tablosundayım ve tablo boş. Burada örneğin şehir olarak İstanbul girelim. Nüfusta biliyor da sayılmam. on beş milyon girelim. Save'e bastığım zaman successful, başarılı bir şekilde oluşturuldu uyarısı verdi bize. Şuraya geçip yeniden şehirler tablosunda göz ata bastığımda bakın burada şehir adı ve nüfusu şeklinde eklemeyi yaptı. I D'yi otomatik oluşturdu. Yeniden bizi create sayfasına oluştur gönderdi aslında. Şimdi şöyle yeniden şu sayfaya geçelim, arama sayfasına. İsim olarak buraya İstanbul'u girdim. Search dedim, aramaya bastım. Burada listeledi çıkanı. Buradan düzenleme ya da silme yapabiliyoruz. Örneğin düzenlemeye girip buradan işte nüfusu bin beş yüz yapıp yeniden save dediğimde burada bunun güncellendiğini görebiliriz. Onun haricinde yeniden buradan search deyip delete'e bastığımda da başarıyla silindiğini görebiliriz. Kayıt yok. Yeniden şuradan demo bire geçiyorum. Bu şehirler içindi. Ve dediğim gibi bu P H T M L dosyası olarak oluşturdu otomatik olarak ama biz Volt dosyası kullanmak istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Bunu kapatıyorum. Şuradan şehirleri de daralttım yeniden. Şehirler haricinde bir de ilçeler diye tablomuz vardı. Şöyle ana sayfamıza geçelim yeniden. Şunu da kapatalım. Yeniden şuradan terminale geçiyorum. Bu sefer yine phalcon scaffold, bu sefer ilçeler için oluşturacağız. Ve kullanmak istediğimiz view dosyası Volt dosyaları olduğu için şöyle bir komut ekliyoruz sonuna. İki tane tire template tire engine eşittir Volt diyorum. Kullanmak istediğimiz template engine yani view sistemini P H T M L değil de biz Volt olarak kullanmak istediğimizi söylüyoruz. Bunu ilçeler için yapacağız. Az öncekini şehirler için yapmıştık. Bunu yazdıktan sonra yine Enter'a basıyorum. Bakın şuradaki oluşturulan dosya isimlerinden görebilirsiniz. Burada üyeleri kapatalım. Şurada ilçeler oluşturuldu. Burada ilçeler geldi. Şurada da ilçeler controller eklendi. İlçeleri açtığım zaman hepsi Volt dosyası olarak eklenmiş oldu. Burada aynı işlemleri ilçeler için de yapabiliyoruz. Burada herhangi bir ilçe araması ya da şuradan herhangi bir ilçe eklemesini aynı şekilde rastgele bir şey yazalım. Save dediğim zaman başarılı bir şekilde ilçelere bu kaydı yaptığını görebiliriz.
Scaffold bu işlemleri bizim için bu işlemler için birer adet sayfa oluşturuyor buraya. Bunları ardından biz düzenleyebiliyoruz. Şöyle index volt'a geçelim mesela. Bu ilçeler içindeki index volt. Şöyle şu sayfa. Mesela burada search ilçeler yazıyor. Biz bunu değiştirmek istiyoruz. Yazı şurada. İlçelerde arama yap deyip kaydettim sayfayı. Burayı yenilediğimiz zaman burada düzelttiğimizi görebiliriz. Scaffold ile ilgili anlatacaklarım bunlar. E, temel işlemler üzerinde silme, oluşturma, arama ya da düzenleme gibi işlemlerde veri tabanındaki bir tabloda bizim için bir iskelet, bir temel oluşturuyor scaffold. İsterseniz volt, isterseniz de şurada şehirlerde olduğu gibi P H T M L dosyalarını kullanabiliyorsunuz. Bu iki dosyayı birlikte kullanabiliyor muyuz? Hem şehirleri hem ilçeleri şu an kullanabiliyoruz. Sorun yok. Her ikisini aynı proje içinde de kullanabilirsiniz. Volt dosyasının şu şekilde kendine özel komutları var. Bunlara daha sonra giriş yapacağız. P H T M L'de de normal bu P H P taglarıyla bu şekilde kullanımlara girmemiz gerekecek. Ee, biz projelerimizde Volt'u kullanacağız daha sonraki derslerimizde. P H T M L yalnızca böyle bilgi amaçlı bir göstermek istedim sadece. Volt'la devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.